Sayın seyirciler, bir arıza nedeniyle Kayseri-Ankara arasında yolda kalan Doğu Ekspresi'nin yolcuları arasındayız. Bugün bayramın birinci günü. Bayramınız kutlu olsun önce.
Teşekkür ederim sizin de.
Nereden nereye bu yolculuk?
Erzurum'dan Bilecik'e gidiyorum.
Bilecik'e gidiyorsunuz.
Evet.
Ne nedenle gidiyorsunuz?
Tayinim ilk defa oraya çıktı. O, evet.
Tayininiz çıktı. Ee, bu trende bayram nasıl oldu?
Normal benim için.
Sivas'tan Ankara'ya gitmek için trene bindim. Birinci gün Ankara'da olacağımı zannediyordum. Ama tren bozulunca Ankara'ya gidemedim birinci gün.
Ne tarafa yolculuk böyle?
Nasip olursa haydi İstanbul.
İstanbul'a.
Evet.
Böyle bayramı hiç trende geçirdiniz mi?
Pek de geçiremedik henüz yeni.
E, ilk defa böyle bir şey oluyor.
İlk defa evet böyle bir şey oluyor.
Ankara'ya gidiyoruz.
Haydarpaşa'ya.
Eskişehir.
Eskişehir. Nereden bindiniz trene?
Erzurum.
Ben Kars'ta bindim.
Kars'tan. Kaç saattir yoldayız?
Artık Aşağı yukarı kırk saat oldu.
İki gün oldu efendim. Aşağı yukarı iki gün oldu.
İki gün oldu yani. İki günü geçti.
kırk saat oldu.
Ben iki, iki üç gün oldu.
Evet. E, nasıl geçiyor yolculuk?
Soğuktan donuyoruz efendim.
Valla.
Soğuk var.
Evet.
E, bir de bayramı böyle e, trende geçirmek nasıl oluyor?
Çok acı bir şey oluyor ama ne yapacaksın? Devlet.
Bayram mübarek olsun. İyi bayramlar. Sağ olun size de. Usta, merhaba gel. Bayram mübarek olsun. Belki bayram mübarek olsun.
Bulunduğumuz yer karayolu ulaşımı yoktur. Yalnız demiryolu ulaşımı var. Bir an önce kardeşimin ameliyatına kavuşmak için e, bayram önümüzde olduğu için bayramı falan bıraktık ve kardeşimin Ankara'daki ameliyatını yerinde izlemek için gittim.
Erzincan'dan geliyorum. Seyahat için, kızlarımı görmek için bayram münasebetiyle Ankara'da, Kırıkkale'de, Eskişehir'de. Çok rahat geldim yataklıda.
Bazı aksaklıklar nedeniyle vaktinde Ankara'ya ulaşamadık. Tabii gönül ister ki bayramda ilk günde ve hele yakınlarıyla beraber olmak herkesin arzusudur. Tabii bu bazı teknik nedenlerle biraz geciktik.